Durumum iyi diyor ama bugün günlerden cumartesi. Amcam tatilde olmalı ama bayram <laughs> tatili yerine bugün satıştayız ama durumumuz çok iyi, bilginiz olsun.
Bir çiftçiyi söylediğin zaman dönümünü 5 milyar para istiyor. 5 lira para yok. Öldü, bitti çiftçilik. Bu sene de seçimde Tayyip'i tam ezdiler çiftçiler.
Neden koyamaz?
Koyamaz.
Ama bundan önce de koyamazdı, koydu.
Koydular, onu yaptılar bir şeyler, koydular. Ama şimdi koyamaz artık. Halk seçer onu yine, seçmez onu. Onu verir yine dersini. İllallah getirdi. İllallah. 500 lira, 600 lira etin kilosu.
Bakalım neler var. Merhabalar, hayırlı işler. Kolay gelsin. İyi çalışmalar, iyi pazarlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İşleriniz nasıl?
Nasıl? Bereket versin, iyi.
Her şey yolunda mı?
Ha, benim için yolunda.
Sizin için yolunda. Peki halk için yolunda mı?
Halka sor, bana sorma abi.
Halka soruyorum, halkın çoğu diyor ki yolunda değil. Sizin yolunda olduğunuzu söylediniz.
Bunlara sor abi, bana sorma abi.
Onlara soruyorum efendim, sizin de düşüncelerinizi alalım istiyoruz. Düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz.
Ya yok.
Neden efendim?
Hayır, niye söyleyeyim abi? Söylesem ne olur, söylemesem ne olur? Git onlara sor abi.
Peki.
Bunlar geçenlere sor, bana sorma. <laughs>
Peki geçenlere sorayım efendim. Sizin düşünceleriniz yok mudur efendim? Peki sorarız efendim. Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. İyi günler efendim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi esnaf arkadaş. Durumum iyi diyor ama bugün günlerden cumartesi. Amcam tatilde olmalı ama bayram <laughs> tatili yerine bugün satıştayız ama durumumuz çok iyi, bilginiz olsun. Hoşça kalın. <laughs> Arkadaşlar söylediğim gibi amcam durumum çok iyi. Yani coğrafyamız yani karnımız doydu mu doydu. Ne yediğimizin önemi yok. Arkadaşlar devam ediyoruz röportajlarımıza. Hayırlı işler abicim, kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin esnaf arkadaşlar. Bugün bayramın ilk gününden çıktık arkadaşlar. Birinci günü bayram bitti, ilk günü. Ama esnaf arkadaşların hepsi gördüğünüz gibi açmış. Ekmek parasında. Dediğimiz gibi ülkenin ekonomik şartları çok ağır olduğu için esnaflar da açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Kuaför bugün yine bir yer daha açık. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasıl abi satışlarınız, güzel mi?
Şükür abi, güzel.
Her şey yolunda mı?
Yolunda abi.
Peki halk memnun mu efendim durumundan?
Memnun abi.
Tüm halk memnun mu ya da sizdeki müşteriler mi memnun?
Evet abi.
Sendekiler mi memnun?
Evet abi, hepimiz.
Herkes memnun yani ülkede.
Evet abi.
Ülke güzel mi?
Güzel abi.
Ekonomi güzel mi?
Ekonomi bağlı abi ya. Zam.
Niye zam en çok?
Vallahi bilmiyorum abi, hep zam.
Her şeye zam mı geliyor? Halk alabiliyor mu geçen sene aldığını bu sene?
Geçiş yok.
Neden?
Maaşlar, emekliye zam yok, bir şey yok.
Ne olmalı sence?
Durumlar indirmesi lazım ya. Ben durumlar zam düşürmesi lazım zamlar.
Düşürür mü?
İnşallah düşer abi.
Düşürür mü şu günkü hükümet?
Düşmez abi.
Neden düşmez?
AK Parti kaybetti.
Ondan mı düşmez?
Evet abi.
Peki AK Parti kazansaydı düşer miydi?
Düşmez abi.
Gene mi düşmezdi?
Erdoğan düşürmez abi. Erdoğan her şey zam yaptı. Emekliye zam vermedi.
Evet. Başka neler yapıyor Sayın Recep Tayyip Erdoğan?
Kendi kaybetti abi. Kendi şansını kendi kaybetti.
Kaybetti diyorsun.
Evet.
Bundan sonra tamamen kaybeder mi?
Kaybeder abi. Emekliye yalan söylemeseydi kaybetmezdi. Emekliye zam verseydi kazanırdı.
Emekliye yalan mı söyledi, kandırdı mı?
Evet abi. Bunu yapacağız, bunu yapacağız dediler, yapmadılar.
Galiba bir emekliye değil ya herhalde. İşçiyi de kandırıyor. Esnafı da kandırıyor.
Herkesi kandırdı.
O zaman kandırırsa da vatandaşın da cevabı sandıkta böyle olur.
Evet abi.
Değil mi? Böyle olur.
Doğru söyleyin abi.
Bu hükümet için geçer değil. Hangi hükümet kandırırsa ona halk sandıkta cevabını verir. Doğru mu?
Doğru abi. AK Parti sözü dursaydı kazanırdı.
Peki son sözlerin varsa Güneş Akkaya TV'yi alabiliriz.
Sözüm yok abi.
Son sözün yok mu?
Yok abi.
Umarım işlerin çok iyi olur, satışların güzel olur.
Allah razı olsun abi.
İyi çalışmalar. Arkadaşlar devam ediyoruz röportajımıza. Merhabalar bey amca, nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? İşlerin nasıl?
İşler bozuk gidiyor.
Nasıl olmalı?
Çiftçi zaten battı. Bitti. Gübre alamıyor. Tarlada işletemiyor. Bir çiftçiyi söylediğin zaman dönümünü 5 milyar para istiyor. 5 lira para yok. Öldü, bitti çiftçilik. Öldü, bitti. Mahkum olduk. 25 seneden beri Tayyip'e destek çıktık. Çiftçiyi devamlı ezdi. Emekli devamlı ezdi. Ezdi. Bu senede seçimde Tayyip'i tam ezdiler çiftçiler. Tam ezdi. Tam ezdi.
Peki bundan sonra ne olur?
Vallahi bundan sonra nakavit gitti. Bir daha iktidara gelemez artık. Gelemez. Halk da ayağa geldi, halk da gidecek.
Peki neden gelemez?
Gelemez. Çünkü çok yalan söylediler. Çok yalanlar doydu. Ne çiftçi kaldı doymadık, ne şey kaldı doymadık. Yok Ziraat Bankası yok şeylermiş, faizler düşüyormuş. Anasının gözüne gidiyor, katlamalı gidiyor.
Neler katlanıyor?
Paralar katlanıyor.
Kime katlanıyor?
Paralar katlanıyor.
Kime katlanıyor?
Çiftçiye katlanıyor. Çiftçiye hep yükleniyor. Çiftçiye yükleniyor.
Paraları kim yiyor efendim?
Tayyip yiyor. Başımıza adam yiyor. Depremde dünya kadar para toplandı. Bilmem neler toplandı. Trilyonlar gitti. CHP çık bir şey yaptı. Oradan video yaptı. Onun şeyini yaptı. Yok bankadan para çıkardı. Şeyi İmamoğlu'nu kötülüyorlar. Yok CHP'yi kötülüyorlar. Yanlış. Oy toplayacağım diye bakanları şeye soktu. Hepsi dersini aldı. Hepsinin dersini aldı. Herkes vazifesini yapması lazım. Herkes vazifesini yapması lazım.
Neler olmalı sence bundan sonra?
Vallahi ben bugün varsam yarın yokum.
Halk ne olacak? Siz yoksunuz bugün varsanız yarın yok.
Halk zaten Allah gayret kuvvet versin.
Torunlarınız ne olacak? Torunlar yok mu? Çocuk
Allah gayret kuvvet versin geride kalanlara.
ne olur geride kalanlar?
Vallahi onlar kendileri bilir artık. Ne olup ne kalacağını kendileri bilir. Etçik babadan, anadan destek kalırsa kalır. Yarın geçinirse geçinir, geçinmezse satar gider.
Nereye gider?
Harcar şey yapar. Ya berduş olur ya köprü altında çalışır. Başka yapacağı yok.
Peki muhalefete güveniyor musunuz?
Güveniyoruz. Sonsuz.
Ne yapar muhalefetten şimdi beklentiniz nelerdir?
Vallahi o yapar yani. Yapar.
Ne yapar? Nedir sizin beklentiniz nedir?
Yani hiçbir beklentimiz yok ama hiç olmasa şey balim olur yani. Huzurlu balim olur yani.
Huzur mu yoktu diyorsunuz? Huzur mu arıyorsunuz?
Huzur ya tam mazot almaya gidiyorum. Ya şey oluyor. Zam geliyor. Bir 10 kuruş indiriyor. 50 kuruş koyuyor. Nefret getirdi ya bir çuval gübre 1500 lira olursa ne olur bu Türkiye'nin halı? Ne olur? Bu çiftçinin hali ne olur?
Ne olur?
Ne olur? Ekmez. Dönümlerinden sen Avrupa'dan şey getireceksin ya, dışarıdan ülkeden boyda getireceksin ya, yağ getireceksin ya, sen Türkiye'nin şeyine bak. Haline bak. Türkiye çiftçi mahkum, çöplere döküyorlar. Anca yiyeceğine kadar şey yapıyor.
Ekemiyoruz, biçemiyoruz.
Peki 25 yıl boyunca desteklediğinizi söylediniz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Evet.
25 yılın sonunda böyle mi olmalıydı?
Böyle olmaması lazımdı ama böyle yaptı. Bizim şeyde halkımız da böyle destek verdi yani. Beyin hürsü götürdü. Beyin hürsü götürdü.
Götürdü mü?
Evet.
Ama bu genel seçim değil, bu yerel seçim.
Genel seçim bile yani gelecek olan seçimde zaten şeyini koyamaz o zaten. Adaylığını koyamaz zaten.
Neden koyamaz?
Koyamaz.
Ama bundan önce de koyamazdı, koydu.
Koydular, onu yaptılar bir şeyler, koydular. Ama şimdi koyamaz artık. Halk seçer onu yine, seçmez onu. Onu verir yine dersini. İllallah getirdi. İllallah. 500 lira, 600 lira etin kilosu. Ben hayatta inanır mısın? 5 haneye bakıyorum. 5 hanede yarım kilo et alıyorum. Bir lokma düşmüyor bile. Yazık değil mi? Ben çiftçi olmayacak şey olmayacak han, hayvan besleyemiyorum ben kapımda.
Neden?
Yok. Yem pahalı. Tarlamı ekemiyorum.
Tarlayı neden ekemiyoruz?
Yok çiftçi. Çiftçiyim. Yok. Gübre para istiyor. Gübre alamıyorum. Tarlayı sürdüremiyorum. Bir çiftçiye git diyorum. Dönümünü 5 lira istiyor. Haklı. Mazotu görmüyor mu diyor. Gün güne gidiyor diyor. Haklı. Bir elimde bir traktör vardı, sattım.
Son sözlerim varsa yönetimlere, muhalefete, iktidara nelerdir? Siyasetçilere neler söylemek ister?
Kim hayırlı varsa o gelsin. Hayırlı yapsın. İşini düzgün yapsın.
Yaparlar mı?
Yaparsalar yaparlar, yapmasalar onlar da gider.
Peki son sözlerim varsa alalım.
Bir gibi sağlık yok. Sağlıkça çiftçiye destekleme bekliyorum.
Abiye röportajı için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.